Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok nefis, görüntüsü, lezzeti harika bir salata hazırlayacağız. Sizler de gün masalarınızda misafirlerinize farklı ve lezzetli salatalar yapmak isterseniz bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Üstelik çocuklar da bu lezzete bayıldı. O zaman buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Tenceremize suyumuzu ilave edip kaynatalım. Bugün cam tencere kullanmamın sebebi o eriştelerin rengarenk görüntüsünü sizlere daha da güzel bir şekilde göstermek. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı tuz serpelim ve eriştelerimizi ilave edelim. Ev yapımı sebzeli erişte kullandım. Görüntüsü ve lezzeti gerçekten harika. Tabii sizler sade erişte de kullanarak bu salatayı yapabilirsiniz. Ev erişteniz yoksa hazır erişteyle de yapmanız mümkün. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını biraz kısıp ve ara ara karıştıralım ki erişteler tenceremizin dibine tutmasın. Erişteyi çok fazla haşlamayalım. Bu arada 3 su bardağı erişte kullandım. Eriştenin suyunu süzdürüp hemen karıştırma kasemize alalım. İyice soğuması gerekiyor. 2 su bardağı yoğurdun üzerine 2 diş rendelenmiş sarımsak ekleyelim. 3 yemek kaşığı kadar mayonez ekleyelim. Mayonez sevmeyenler bunun yerine labne peyniri kullanabilirler veya az miktarda zeytinyağı. Üzerine biraz tuz serpelim ve güzelce çırpalım. Eriştemizi soğumaya bırakmıştık. İyice soğuduktan sonra 2-3 tane salatalığı rendenin iri tarafıyla rendeleyelim. Küçük tarafını kesinlikle kullanmayalım. Kullanacağınız salatalık büyükse 2 tane, küçükse 3 tane kullanabilirsiniz. Ve üzerine yarım demet dereotunu ince ince kıyıp ekleyelim. Salatalık bu salataya var ya inanılmaz yakışıyor ve daha sonra üzerine 1 su bardağı konserve mısırımızı ekleyelim. Malzemeleri damak tadınıza göre arttırıp veya azaltabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz yoğurt sosumuzu üzerine gezdirip ve daha sonra karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi son derece pratik ve gerçekten çok lezzetli bir salata. Erişteyi normalde çorbalarda ve pilavını sık yaparız. Salatasını denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz.
Salatamız hazır. Sunumu tamamen sizlere kalmış. İster porsiyonluk, isterseniz servis tabağına alarak sunum yapabilirsiniz. Ben bugün normal servis tabağına alarak sunum yapacağım. Bir de üzeri için zeytinyağlı, cevizli bir sos hazırlamak istiyorum. Ama sizler istemezseniz sade olarak da afiyetle yiyebilirsiniz. Hemen salatamızı kabımıza aldık. Üzerine güzelce düzleştirelim. Şimdi salatamızın lezzetine lezzet katacak bir sos hazırlayacağız. Tavamıza 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Yağımızı ısıttıktan sonra 3-4 yemek kaşığı kadar da iri kırılmış ceviz. Cevizler ufak ufak olmasın. İri kırılmış olunca çok daha lezzetli oluyor. Cevizi hafif çevirdikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı pulbiber veya toz biber kullanabilirsiniz. Hafifçe kavurup ocağımızın altını kapatalım ki pul biberimiz yanmasın. Lezzetli sosumuz hazır. Bunu birçok yoğurtlu salata tariflerinizde uygulayabilirsiniz. Gerçekten salataların lezzetine lezzet katıyor. Hemen bir tatlı kaşığıyla cevizleri önce üzerine serpiştireyim ki böyle eşit şekilde olmuş olsun. Geriye kalan zeytinyağını üzerine gezdirip ve daha sonra afiyetle yiyebiliriz. Gerçekten harika bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Lezzetli mi lezzetli yoğurtlu erişte salatamız hazır. Sunumu tamamen sizlere kalmış. İster porsiyonluk, isterseniz servis tabağına alarak sunum yapabilirsiniz. Hemen bir kaşıkla alıp sunum kısmında sizlere göstermek istiyorum, servis aşamasını daha doğrusu. Cevizler üste gelecek şekilde servis yapmaya özen gösterelim. Salatamızın görüntüsü kadar lezzeti de harika. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Daha önce erişte salatasına yoğurtlu olarak denediniz mi? Yorumlarınızı videonun alt kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Kanalımda birçok salata tarifi bulabilirsiniz. Linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.